Merhaba, bugün sizlere Unity'de joystick ile hareket etme, mobilde joystick ile hareket etme olayını göstereceğim. Aslında ben kütüphane kullanıyorum bunun için, hazır bir joystick pack var. Asset Store'da joystick pack yazıp indirip import edebilirsiniz. Ben ettim, onunla vakit kaybetmemek için. Ettikten sonra bir boş sahne oluşturdum. Bir kübümüz var. Bir canvas oluşturdum. İçine de panel. Panelin içine indirdiğimiz joystick pack'teki prefabs'tan Fixed Joystick'i atıyoruz. İstiyorsanız Dynamic Joystick'i de atabilirsiniz. O şöyle bir şey. Şimdi ben bunu buraya koyayım bir denemelik. Oyunu başlatayım. Dynamic Joystick'te şöyle istediğiniz yerden basarsanız, nereden basarsanız, nereden çağırırsanız oradan gelir ve basılı tuttukça yeri değişir. Dinamik bir joystick. Ben burada başka tür joystickler de var. Hepsini göstermeyeyim ama floating'i de göstereyim. Bu da çağırdığınız yerden oynamıyor. İstediğiniz yerden çağırabiliyorsunuz ama hareket etmiyor oradan başka yere. Ben fixed joystick kullanacağım. Bildiğimiz solda sabit duracak bir joystick. Şimdi çağırdığımızda şu anlık tabi hareket ettirmiyor karaktere. Hata veriyor çünkü şu küpün içinde kalmış. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Kütüphanenin içinde aslında bir script daha geliyor. Joystick Player Example diye. Bu example script'inde içini açayım script'in. Şöyle. Script'te bize bir fixed joystick gir diyor. Bu değişkenin içinden vertical ile horizontal değerini alıyoruz ve karakteri yürütüyoruz. Aslında bu analog burada bize dikey yukarı çıkarırsak vertical bir, aşağı eksi bir, sağ horizontal bir, sola eksi bir değerlerini döndürüyor. üç boyutlu olduğu için e, Y pozisyonunda bir değer gelmiyor. Ona göre yürüyoruz yani. Bildiğiniz W A S D'ye basmak gibi bir şey. Ama bu örnek script'te fixed joystick kullanmış. Ben variable joystick kullanmış. Yani sizde büyük ihtimal böyle. Ben şimdi kendim değiştirdim. Variable joystick şeklinde. Bu yüzden script'e atamayacaksınız fixed olduğu için. Bunu fixed joystick olarak değiştirin. Kaydedin. Çıkın. Şimdi bu joystick player example scriptimizi ekledik. Kübümüze, oyuncumuza yani. Rigid body'sini tuttuk, bıraktık. Variable joystick, yani fixed joystick atacağız. Fixed joystick attık. Karakterimize hız. Ee, Rigid body'den ben constraint açıyorum. Çünkü sağa sola devrilmesin diye e, rotasyonlarını dondurdum. Başlatalım.
Başlattım. Evet, karakterimiz hareket ediyor. Yani bunu siz kendi scriptinizde özelleştirebilirsiniz. Aslında şunun yaptığı şey, şu analogun yaptığı şey bir değer döndürmek. Kendi analogunuzu da yazabilirsiniz. Hazır var, ben beğeniyorum bu paketi. O yüzden bunu kullanıyorum genelde. Şöyle e, bu add force'da yürütüyor. Siz istiyorsanız velocity ile de yürütebilirsiniz. E, bunu değiştirebilirsiniz. Vector üç forward'da vertical'ı çarpmış. Dikey gidiş mesela yukarı doğru sürüklerseniz bir döndüreceği için ileri gidecek. Aşağı doğru eksi döndüreceği için arkaya gidecek. Kendi scriptinizi de yazabilirsiniz. Veya add force'u değiştirip transform position'la da gidebilirsiniz. Şöyle bir deneyelim. Transform position artı eşittir diyelim. Hatta velocity'ye götürelim. Velocity eşittir direction çarpı speed çarpı time delta time diyelim. Hatta fixed update'de olduğu için şöyle yapalım. Fixed delta time. Şimdi velocity ile hareket ettirmiş olursunuz. İstiyorsanız transform position'la da hareket ettirebilirsiniz. Orası size kalmış. Basit, etkili bir çözüm olduğu için bakın hareket ediyor biraz. Velocity ile yaptığım için yavaşladı. Yine hareket ediyor. Joystick paketi için bunu kullanabilirsiniz. Bir dahaki videoda belki mobilde butonlarla yapmayı veya kendi joystick, joystick paketimizi oluşturmayı ya da bir yukarı, aşağı, sol, sağ slide'larla yapmayı gösteririm. İyi çalışmalar.